Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda Hacker Nasıl Olunur adlı videoyu yüklemiştik. Ve Hacker Nasıl Olunur adlı videoyu sevdiniz mi bilmiyorum. Daha yeni yükledim ve görüntüleme daha sıfır. Belli zaten çünkü daha yeni yükledim. Çok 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 az oldu. Ve bugün sizlere öğreteceğim bir şey var. Şimdi nasıl videonuzun sonuna bitiş ekranı eklerseniz onu göstereceğim. İlk başta burada içeriye değil. Pardon arkadaşlar. İlk başta burada içeriye giriyorsunuz. Ben Hacker Nasıl Olunur videosuna bitiş ekranı eklemek istiyorum. Burada kaleme basıyorum arkadaşlar. Ondan sonra aşağıya iniyorum ve bitiş ekranının yanındaki kaleme basıyorum. Burada size her şey karma karışık gelebilir. Ama aslında videoda her şey çok basit. Öğe'ye basıyoruz. Videoya basıyoruz. Şuradan aşağı inip belirli bir video seçene basıyoruz. Ondan sonra burada bir video seçiyoruz. Ben buradan şunu seçmek istiyorum. Şöyle yeni çektiğim bir video şöyle çekebilirim. Şöyle şuraya koyarım bunu. İstediğim bir yere şöyle sürükleyerek. Öğe'ye tekrar basıyorum. Kanala basmak istiyorum. Kanalımı yapacağım. Ve buraya Brown Montaj yazıyorum. Brown Montaj yazdım. Buraya giriyorum. yetmiş k abonelik kendi kanalımın olduğu yer. Bunu böyle istediğim bir yere koyuyorum. Buraya koymak istiyorum. Şöyle. Bunu da koydum mu şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Özel mesaj yeri çıkacak. Buraya kısaca abone ol yazabilirsiniz. Ondan sonra burada bakın böyle kıpırdattıkça çizgiler çıkar. Bu çizgiler sonlarına doğru böyle şuraya bastım mesela. Videoyu açıyorum arkadaşlar. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Biraz daha şuraya almak istiyorum. Başlatıyorum. Böyle kontrol ediyorum. Bir dakika tekrar yapalım. Ben bunu beğendim. dört elli sekiz ondu benim yaptığım yer. Hemen oraya koyalım. İyi yani.
Böyle tam getirmeye çalışıyorum. Şöyle koyalım. Ondan sonra buradaki şeyleri okuyun. Kanal türü öğeleri videonun ait olduğu kanalı tanıtamaz. Bunun yerine abonelik türü öğesi kullanın. Ben o zaman bundan vazgeçiyorum. Şu silme ifadesine basıyorum. Gitti. dört elli sekiz onda hala. Öğeye basıyorum. Tekrardan videoya basıyorum. Yeni bir video yüklemek istiyorum. Belirli bir video seçine basıyorum. Ondan sonra burada Hacker nasıl olunur videosunu yüklemek istiyorum ondan sonra da. Ama aynı videoyu yükleyemem. Yanlış söyledim. Aynı videoyu yükleyemem çünkü ben. Öğeye basıyorum. Videoya basıyorum. Belirli bir video seçine basıyorum. Ondan sonra burada bir video seçmek istiyorum. Ben bunu seçmek istiyorum mesela. Bunu böyle koyalım. Ondan sonra burada kaydete basalım. dört elli sekiz onda duruyordu umarım. Evet, dört elli sekiz on kaydet düğmesi aktif olacaktır böyle. Burada arkadaşlar aynı zamanda benim size öğretmek isteyeceğim şey bir tane daha var. Kartlar nasıl öğrenilir? Direkt burada köşede böyle kartlar çıkar. Kartlara basıyorum ben. Ondan sonra burada hangi sahnesine koyacağımı düşüneceğim. Benim kanala basıyorum. Benim ikinci kanalım var. Buraya duyuru kanalı yazacağım. Aynı zamanda kaç abone olmuş onu görürüm. üç abone olmuş. Abone ola basıyorum arkadaşlar burada. Abone ol yazıyorum yani. Kısaca direkt. Ben öyle yaparım hep özel mesaj yerine. Hangi sahnesinde olsun onu görürüz. Bu sahnesinde direkt çıkacak kendi kanalım. Bilgi metni bulunmaktadır diyor. İkinci kanalıma abone ol yazıyorum.
Bunları da araştıracağız arkadaşlar. Bakacağız olmuş mu demek ki diye. Bu kaça kaydedilmiş arkadaşlar? elli beş on yedi. Kaydet diyoruz. Bu da kaydedildi arkadaşlar. Hemen videoyu izliyoruz. elli beş on yedi idi değil mi arkadaşlar? elli beş on yedi saniyesine kaydetmiş olduk demek ki. Şimdi burada hemen elli beş on yediyi bulalım. İkinci kanalıma abone ol. Bakın ikinci kanalıma abone ol. Burada videomu izleyenler ikinci kanalım, kanalıma abone olacaktır. Buradan isteyenler abone olabilir. Ve burada videonun sonlarına geldiğimizde hemen şuradan çarpıya basalım. Videonun sonlarına geldiğimizde böyle bakalım şöyle sonlarına geleceğiz. Bu şekilde video devam ediyor arkadaşlar. Video devam ederken de sonlarına doğru böyle bitiş ekranı çıkacak. Bakın çıktı. Bu videomuzu izleyebilirsiniz. Bu videomuzu izleyebilirsiniz de söyleyebilirsiniz. Bu videoda eğer hangi video yapacağını biliyorsanız. Video bu kadardı. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.